Ertuğrul hadi. Ertuğrul gel aslan.
Sen de oyna, ulan sen de oyna. Aferin. Arkaya doğru bakın, bakın, bakın hepiniz. Küçük.
Bana doğru bak, buraya doğru bak.
Yani şu şekli yaptım.
Ha, yapın yapın ki.
Da turuncuyu da yapayım yani.
Yani.
Çok mutlu oldum. Bayıltıyorlar. Hayatta işte.
Ötekisi. Deniz Ural var mı? Yok. Talha Akçay. Talha Akçay. Gel. Üstünü giydir içeride. Bir resim alacağım. İçeriye git. Üst katta müsait. Yan taraf içeri gidin. Büyükler küçüklerden değişti.
25 var.
Sana selamımı söylüyor. Sezgin amcamın selamı var diyor.
Biz sünnet olacağız. Çok teşekkür ediyoruz. Biz sünnet alıyoruz. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, kediyi seviyor musun?
Kediler de sever. Ben buna tokat atsam bu beni ısırmaz ki. Annem, annem, annem ısıracak bence. Çünkü çok pis bak. Dur, kalkma, kalkma. Baba çok pis bak.
Mehmet gel oğlum aşağı in.
Mehmet.
Hadi.
Mehmet bak Gel.
Gel. Hadi gel.
Korkuyor musun oğlum? Adam olacaksın da. Hadi.
Hadi.
Aşağı in. Oğlum bir şey olmaz yavrucuğum.
İnmeyeceğiz.
Ya in oğlum bak. İn. Hadi abi tamam mı?
Mehmet in.
Bak sana ne alacağım?
İn Mehmet. İn Mehmet hadi. Hadi Mehmet.
Ya Gel hadi gel. Gel hadi beni kırma. Ben ona hediye alacağım hediye.
Ben tutuyorum seni.
Tamam mı Mehmet? Aferin sana. Gel şimdi amcanın kucağına. Aferin. Ben hediye alacağım şimdi buna.
Adım Necati Bektaş. Oğlumu mahallede çocuklar biraz korkutmuş. Ondan dolayı da biraz fazla yaramazlık yaptı, kaçtı. Şükür yakaladık. Şimdi sünnet yerine geldik. Biraz daha rahatladı. Değil mi Mehmetciğim?
Sünnet olacak mısın? Korku yok değil mi?
Sünnet olmaktan korkuyordum. Şimdi korkmuyorum, sünnet olacağım.
Siz ne isterseniz onu yapacağız. İsterseniz aslan başı, jaguar başı, tamam mı? Yılan başı yapabiliriz, solucan başı yapabiliriz, kaplumbağa yapabiliriz.
Hayır, korkmuyor ki hocam o artık o.
Ölçü alacağız.
Adam olacak.
O gerek yok. Zaten sprey sıktığımız zaman o oldu hiç ağlamadı diyeceğim. Dışarı çıktığı zaman hiç ağlamadı diyeceğim, tamam mı? Son 3 saniye, 3 saniye.
Teşekkür ederiz. Güzel bir girişim. Güzel bir organizasyon.
Ne?
İnşallah umduğumuz gibi başarılı. Şimdilik güzel gidiyor.
Bugün sosyal proje anlamında Oltu Belediyesi ile beraber işbirliği içinde 200 çocuğumuza, 200'e yakın çocuğumuza sünnet şöleni yaptık. Dün elbiselerini, kıyafetlerini dağıttık. Bugün yine devam ediyor. Bir kısmı da yine grup grup sünnet cerrah operasyon 3-4 gün sürecek. Burada hem hemşerilerimize bir nebze yardımcı olmadığını hem sosyal proje kapsamında <clears throat> bize düşen görevi yerine getirmenin mutluluğu içindeyiz. Ayrıca Oltu Belediyesi'ne, belediye başkanına, belediye başkan yardımcılarımıza, encümenlerimize bu güzel faaliyette bize de yer verdikleri için, bizi de bu güzel organizasyona ortak kıldıkları için hepsine teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Evet, Oltu'dayız. Erzurum Oltu Dernekler Federasyonu olarak sosyal projeler içerisine Oltu'daki çocuklarımızı sünnet ettirmek amacıyla Oltu Belediyesi beraber ortaklaşa böyle bir faaliyette bulunduk. Yaklaşık 150 çocukla yola çıktık ama şu aşamada 300'ü buldu. 300 tane Oltulu çocuğumuzu sünnet ettiriyoruz. Bu sosyal projeye katkıda bulunan herkese çok çok teşekkür ediyorum.